Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Bugün Yedi Kozmik Yasa kitabının özetini sunacağım size. Bazı notlar çıkardım. Ayrıca bence bu yasaları günümüzde nasıl kullanırız, onunla ilgili de kendi yorumlarımı da ekledim. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bu kitabı yıllar önce okumuştum. Şimdi tekrar okudum. Yıllar önce okuduğumda da kanala sunmuştum. Şimdiki ile o zamanki arasında müthiş bir fark var. Şimdi biraz daha benim için farklı bir anlamı var bu kitabın. Belki 3-4 yıl sonra tekrar okusam farklı çıkarımlar yapacağım, bilmiyorum ama bu 7 kozmik yasayı gerçekten çok çok faydalı buldum ve günümüze, hayatımıza uygulayıp gerçekliğimizi değiştirebileceğimizi gördüm arkadaşlar. Birazdan bunlardan bahsedeceğim. Önce Hermes'ten bahsedelim. Hermes sonraki dönemlerde Tot olarak da biliniyor. Hatta Enok olarak da bilinen bu üstad bilgilerini herkese vermemiş. Bu bilgiyi hazır olanlara, bu bilgiyi kullanabileceklere vermiş bu bilgileri. Ve yıllar sonra da günümüze kadar ulaşmış bu bilgiler, hatta bu bilgileri yazan 3 inisiye diye yazar adı. Bu 3 kişi aslında sonradan kimlikleri de ortaya çıkmış ama şunu söylüyorlar. Bu bilgiler yıllar boyu korundu ve bu bilgilere sahip çıkacak her dönemde mutlaka birkaç kişi olmuştur diye anlatıyorlar. Kitapta da dediğim gibi bunlardan çok bahsediliyor. Yani hazırsan, bunu duymaya hazırsan mutlaka bu bilgileri sana verecek bir ağız gelecektir. Veya kitap için işte bu kitap mutlaka hazır olanların eline ulaşacaktır diye bahsediliyor. Evet, çok uzatmadan hemen özet bölümüne geçelim. 7 kozmik yasanın ilki zihinsellik prensibi arkadaşlar. Bütün zihindir, evren zihinseldir. Üstadlardan biri o dönemde şöyle söylemiş. Her kim ki evrenin zihinsel doğasını kavrar, üstadlık yolunda hayli yol almıştır. Bütün her şeyin içinde tezahür ettiği tek bir evrensel bilinçtir. Bütün, yani madde ve enerji olarak algıladığımız her şey tindir, yani özdür.
Ve öz, canlı zihin olarak düşünülebilir. Çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Evrenin temelindeki gerçeğin zihin olduğu, evrenin bizzat zihin olup bütünün zihninde mevcut olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla Hermesçi öğrenci sadece kendi kendini zihinsel olarak dönüştürmekle kalmaz, başkalarını da dönüştürebilir. Şimdi bu zihinsellik prensibinin özeti diyelim. Biz bunu nasıl kendi hayatımızda kullanabiliriz? Evren zihindir, canlı zihindir, düşünen akıldır. Her birimizde de bir zihin var, bir akıl var. Ve her birimiz birbirimize bağlıyız. Ve bu her birimiz asıl bütüne bağlı. Dolayısıyla kendi zihnimizi değiştirerek bir başkasını etkileyebiliriz. Hatta bütünü de etkileyebiliriz arkadaşlar. Bu hani düşünce yoluyla hayatını değiştir, işte çevreni değiştir, işte kişisel gelişimde çok sık kullanılan tabirler. Evet, bu mümkün. Evet, tekabül prensibi, karşılıklılık prensibi. Yukarıdaki aşağıdaki gibidir, aşağıdaki yukarıdaki gibidir. Bu terimi astrologlar çok kullanırlar arkadaşlar. Bir dönem astroloji eğitimi de almıştım ben. Şimdi gökyüzünde işte gezegenler, işte karşıtlığı, kavuşumu, açıları, bir karışıklığı, karmaşıklığı varsa o yeryüzüne de, insanlara da yansır der astrologlar. Bu prensip varlık ve hayatın çeşitli planlarına ait yasaların arasında her zaman bir tekabül ilişkisi vardır der. Yani bir şeye karşılık bir şey vardır der. Daha doğrusu bir olgunun bir yarısını, bir tarafını biliyorsak diğer tarafını da tahmin edebiliriz, bilebiliriz anlamına da gelebilir bu. İşte astrologların uyguladığı yöntem de bu. Gökyüzüne bakarak, yani bilinen bir şeye, görebildiğimiz bir şeye bakarak bilinmeyene, yani insan hayatına bunun nasıl etkili olabileceğini anlayabiliriz der. Tekabül prensibi insanın bilinenden bilinmeyene akıl yürütmesini sağlar. Örnek olarak huzursuz bir hayatımız varsa demek ki içte de bir huzursuzluğumuz vardır.
Dışı düzeltmek istiyorsak önce içi düzeltmeliyiz arkadaşlar. Görünen, kendi hayatımızda bilinen ne? İşlerimiz yolunda gitmiyor. Bu bildiğimiz. Bunun bir karşılığı olmalı, bir yansıması olmalı. Bir şey sebebiyle, ki o da bir başka kozmik yasaya denk geliyor. Bir şey sebebiyle o olmalı. Demek ki biz görüneni biliyoruz, tamam. Görünmeyene dönerek, yani içimize dönerek bu karışıklığı düzeltebiliriz. Yani bu sefer de tersine uygularız. İçimizi düzelterek, içimizde her şeyi yoluna koyarsak dışımızda buna tekabül olarak değişebilir, düzelebilir. Titreşim prensibi, bu çok iyi bildiğinizi düşündüğüm bir prensip. Çok kullanıyoruz. İşte titreşimini yükselt, frekansını yükselt. Kişisel gelişimde de çok kullanılıyor. Hiçbir şey durmaz, her şey hareket eder, her şey titreşir. Bilim bunu yeni keşfetse de arkadaşlar, bu bilgi çok yeni bir bilgi aslında. İşte titreşim, işte maddeler, moleküller, elektronlar, bunlar incelendikten, bulunduktan, işte o en küçük atomlar bulunduktan sonra ortaya çıkmış bir bilgi, bilim bunu yeni keşfetti yani. Belki bir yüzyıllık bir geçmişi var. Ama işte Hermesçiler tarafından bu binlerce yıldır biliniyordu. Titreşim ekseninin bir ucunda ruh, diğer ucunda en kaba madde biçimleri vardır. Bu da yine başka bir hermetik yasaya denk geliyor arkadaşlar. Bir şeyin iki ucu vardır. Birinde bir tarafı ruhsa diğer tarafı da kaba madde. Her düşünce, duygu ve zihinsel halinde tekabül ettiği bir titreşim oranı vardır. Yani ruhtan kaba maddeye giderken her birimde diyeyim bir titreşim oranı var. Dolayısıyla istediğiniz şeyin titreşimine uyum sağlayarak onları kendi gerçekliğimize çekebiliriz. Biz bir madde, bir nesne, hatta her duygu, düşünce ve olayın da bir titreşim olduğuna göre biz istediğimiz şeylere uygun titreşimler yayarsak onlara ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Yine eski üstadlardan biri şu şekilde bir şey söylemiş. Titreşim prensibini anlayan erkin tacını takmıştır. Evet, titreşim prensibi son yıllarda çok üzerinde durulan, düşünülen, aslında herkesin de artık günlük hayatta kullandığı bir terim. Belki hermetik felsefede şu anda vakıf olduğumuz En iyi vakıf olduğumuz yasalardan biri. Kutupluluk ilkesi, ikillik, dualite. Her şey ikildir, her şey iki kutba sahiptir. Her şeyin kendi zıt çifti vardır. Benzeyen ve benzemeyen aynıdır. Zıtların doğası birdir, dereceleri farklıdır. Bunu da biliyoruz aslında dualiteyi. İyi, kötü, sıcak, soğuk, karanlık, ışık, aşk, nefret. Bunlar aslında aynı şey ama dereceleri farklı. Aşkla nefret birbirine zıt görünseler de aynı şeyin iki ucu. Karanlık ve ışık da aynı şekilde. Bunu da aslında günlük hayatta uygulayabiliriz. Şimdi eğer aynıysa işte acı ve neşe, sevgi ve sevgisizlik, zalimlik ve merhamet eğer aynı şeyse kendimiz için de uygulayabiliriz. Bir başkasındaki durumu da anlayabiliriz. Birine zalim demek, onu bir şeyle, kötü bir şeyle itham etmek demek. Zalimliği ama bu mantıkla bakarsak işte merhametin az oluşu olarak da yorumlayabiliriz. Eğer merhamet varsa ama azsa bu çoğalabilir. Dolayısıyla bu şekilde insanları etkileyerek, onların düşünmelerini sağlayarak değiştirebiliriz. Kendi titreşimimizi de onlara uyumlayarak tabii bu değişimi gerçekleştirebiliriz. Ritim prensibi. Her şey akar, içe ve dışa. Her şey dalgalanır, yükselir ve alçalır. Her şeyde sarkacın salınımı vardır. Sağa salınım, sola salınımla aynıdır. Ritim kendisini telafi eder. Bu da yine tekabül yasasına da denk gelir aslında. Bir sarkaç var, sağa ne kadar giderse sola da aynı oranda gider. Aynı karşılıkla gider. Her zaman bir etki tepki vardır. Bu da bir başka aslında hermetik yasayla, nedensellik yasasıyla ilgili. Bir ilerleme varsa bir gerileme de vardır bunun sonucunda. Bir yükselme varsa alçalma da vardır, iniş varsa çıkış da vardır. Bunu bilmek bizde neyi değiştirir arkadaşlar?
Her şeyin geçici olduğunu bir kere biz buradan anlarız. Biz eğer yükseliyorsak bunun bir de inişi olacağını zaten biliyoruzdur. Bilmemiz gerekir. Eğer inişi olacağını biliyorsak da bu inişin en azından daha az zararla atlatılmasını sağlayabiliriz. İşte yükselirken veya tam o yükseğe geldiğimizde o işte ritmin, o sarkacın en ucuna geldiğimizde kendimizi öyle bir hazırlayabiliriz ki diğer tarafa giderken daha az etki alabiliriz. Bu arada eski Hermesçi üstadlarda sarkacın sadece olumlu tarafını kullanıp olumsuz tarafına hiç gitmeme eğilimi var. Bunu başarabilenler var daha doğrusu ve buna da kutupsuzlaştırma yasası denmiş. Yani sadece olumlu tarafa gidiyor, ortada kalıyor. Olumlu taraf, yani bu tarafı hiç kullanmayabiliyorlarmış. Aslında asıl amaç o olmalı ama eğer bunu beceremesek bile biz her inişin çıkışı, her yükselmenin alçalması, her itmenin geri çekilmesi olduğunu eğer bilirsek ve buna göre yaşarsak en azından durumu kontrol altına alabiliriz arkadaşlar. Evet, geldik nedensellik prensibi. Bunu da biliyoruz aslında. Etki tepki. Aslında bu bizim kültürümüze, birçok kültüre olduğu gibi zaten kitapta bunu da anlatıyor arkadaşlar. Bu hermetik prensipler her kültürde, her dinde kısmen var zaten. Dinle ilgili bu bir din değil. Hatta dinler arasında bir diyalog, bir arabuluculuk görevi de var diyor bu prensiplerin. Aslında bazı toplumlar ve dinler bu yasalardan faydalanmışlar. Bizde de var bu nedensellik, işte ne ekersen onu biçersin. İşte etki tepki yasası. Her sebebin bir sonucu, her sonucun bir sebebi vardır. Her şey yasaya göre olur. Evrende tesadüf yoktur. Her şeyin bir sebebi vardır. Eğer bunu kendi hayatımıza nasıl uygularız? Eğer hayatımızda biz bazı şeylerden memnun değilsek, sonuçtan memnun değilsek, sebebini değiştirip sonucu değiştirebiliriz. Bu yasayı bu şekilde kullanabiliriz. Eğer kabul ediyorsak ki biz kendi hayatımızın yaratıcısı olduğumuza inanıyorsak, bunu kabul ediyorsak ve hayatımızda eğer istediğimiz gibi değilse demek ki bu sonucun sebebi biziz. Ya da bizim yapmadığımız ya da istediğimiz sonuca ulaşmamız için oluşturamadığımız sebepler dolayısıyla böyledir. Dolayısıyla o sebepleri değiştirerek istediğimiz sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar. Ve sonuncusu cinsiyet prensibi. Her şeyde cinsiyet vardır. Her şeyin eril ve dişil ilkeleri vardır. Cinsiyet bütün planlar için geçerlidir. Zihinde de eril ve dişil yönler var. Dişil prensip her zaman alıcı, yaratıcı, izleme, daha çok işte gözlem yaparak bir sonuç çıkarma üzerine. Eril prensip daha çok verme, idare etme, irade etme, karar vermeyi temsil ediyor. Şimdi biz bunu kendi hayatlarımızda bilsek de bilmesek de zaten kullanıyoruz. Nasıl? Erkek olsun, kadın olsun bir şey yaratırken dişil tarafını kullanıyordur. Gözlem halindeyken dişil tarafını kullanıyordur. Alma halinde ise ne olduğu önemli değil, dişil tarafını kullanıyordur. Ama bir işte çok önemli bir karar verecek, o zaman eril tarafını kullanıyordur arkadaşlar. Zaten bunu bilsek de bilmesek de kullanıyoruz. Peki bunu nasıl daha çok geliştirebiliriz? Bu dişil ve eril prensipleri tam olarak kavrayarak ve bünyemizde bulunan, kendimizde bulunan eril ve dişil tarafları yerinde kullanarak, yani bir şey üretirken, yaratırken eril tarafımızı kullanarak değil de dişil tarafımızı kullanarak veya karar verirken dişil zihinle değil de eril zihinle düşünerek, karar vererek hayatımızı daha verimli geçirebiliriz. Arkadaşlar, çok kısa bir özet oldu biliyorum bu. Umarım faydalı olmuştur. Kitabı dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Aralığın sonuna doğru bütün sesli kitaplar maalesef kaldıracağım.
O zamana kadar lütfen dinleyin. Bu arada şunu da söyleyeyim. Aşkname var sırada. Son 5 kitabımız kaldı son oylamadan. Aşkname'yi çok uzun ve çok zor bir dili var. O yüzden canlı okuma yapmayacağım. Ses kaydıyla yükleyeceğim. Ama yine dediğim gibi aralığın sonunda bütün sesli kitaplar kaldırılacak. Zaman varken dinlemek istediğiniz kitapları lütfen dinleyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.